Al kardeş. Aman. Kız vallahi şu aldıklarımızı bizim mahalleye götürsem kimse tanımaz, aç kalır ha.
Ay bilsen de yemezsin ki.
Aman şu avokado mudur nedir ne bir tatsız tuzsuz bir şey ya. Aslı Hanım bunu yiyor, ondan sonra böyle yüzüne şey yapıyor. Ay bu kesin da sürüyordur da o gizli saklı yapıyordur onu.
Şu yeni kız değil mi?
Aa kız vallahi o. Gel. Şişt. Kız ne yapıyorsun, ne okuyorsun? E okumuş kızın hali başka. Hı?
Şey ya, sizin arkadaşınızın haberi çıkmış. Görmediniz mi?
Psikolojik sorunu olduğu sonradan öğrenilen Derin Sönmez bakıcılık yaptığı evi hüzne boğdu. Yalan habere bak ya. Deli falan değildi ki bu kız.
Yani şimdi aklı başında olsaydı da ekmek yediği evde fındıklar kırmasaydı diyeceğim de.
Al işte ya. Kadının en büyük düşmanı kadın. Adamın bir suçu yok sanki. Kesin bu haberi atanlar yaptırdı.
Ay hadi ben geç kaldım. Al şunu. Ay bir taksi şey yapalım ya. Aslı Hanım şimdi evde avokadom diye delirmiştir. Taksi!
Dur, ver alayım şunu ver.
Ay al kız hadi. Vallahi al. Al hadi şunu da al. Al canım. Hadi. Taksi!
Anne! Ya siz bu hizmetçi kızın her şeyini attınız mı? Bir çöpü bile kalmamış evde.
Ne yapacaktık Demet? Hatıra olsun diye saklayacak mıydık evladım?
E peki ben ne götüreceğim şimdi spiritüel danışmanıma? Derinin kokusu olan bir eşya istedi yerini bulabilmek için.
Allah aşkına saçma sapan konuşma Demet. Kokusu olan eşyaymış. Hem sen ne yapacaksın derinin yerini bilip de? Kaçtı gitti, kurtulduk. İşte o kadar. Sinirlendirme beni.
Ne demek yerini bulup ne yapacağım ya? Ya bu kadın benim yeğenimi kaçırmış. Yaptıkları yanına kar mı kalacak? Ay yok yok tabii. Bizim seninle kafalarımız hiç uyuşmuyor. Hiç alakamız yok ya.
Kafaya da baksan. Medyum eşliğinde suç çözecek.
Neyse hadi ben çıktım. Öptüm, bay.
Oh.